Merhabalar. Bu videoda bir dörtgenin iç açılarının ölçülerinin toplamının neden 360 derece olduğunu öğreneceğiz. Şimdi daha önceki bir videoda anlatmıştım. Siyah olmuş elim bayağı. Daha önceki bir videoda anlatmıştım. Üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı 180 derece. İspatlamıştık daha doğrusu beraber. Şimdi o ispata göre bir üçgenin 180 ya. Bakalım burada bir dörtgenimiz var ve kaç, önce makası kullanmayacağım bu arada, makası kenara alıyorum. Şimdi bunun içinde aslında en az sayıda kaç üçgen var ona bakalım. Şöyle ki ben şu köşeden birleştirsem, iki köşe, şöyle bir köşegen oluştursam, konuşamadım yine. Ya da şuradan, fark etmiyor. En az sayıda içinde üçgen oluşturuyorum. Şöyle kesikli çizdim. Bakın bir üçgen, bir üçgen. Daha önceki bir videoda ispatlamıştık. Bir üçgenin 180 dereceydi. Diğeri de aynı şekilde 180 derece. Buna göre 180, 180, 360 derece oluyor zaten. Bu kenarda beklesin. Bu bizim birinci ispatımız. Diğer ispatımızda ise makası kullanacağız. Nasıl? Yine üçgende ispatladığımız gibi alıyorum bu sefer iç açılarının ölçülerini, daha doğrusu iç açılarının belirtiyorum iç açılarını. Şöyle bu bir iç açımız. Aynı şekilde bu diğer iç açımız. 4 tane iç açısı var. Dörtgen çünkü. Evet. Şimdi kalemle işimiz bitti. Makası alıyorum ve bu açıları çıkartıyorum. Üçgende de buna benzer yapmıştık. Şöyle ki çıkartıyorum. Şimdi bunu eşit yapmak için aslında cetvel kullanılabilir. Ben biraz pratik hemen kesiyorum. Şöyle. Şöyle. Ve diğeri son açımızda çıktı. Şimdi bu kenarda beklesin bizi. Bu açıları birleştiriyorum. Nasıl ki şöyle başlangıç noktalarıyla şöyle. Diğerini de ters çevireyim. Hadi siyah bölgeleri çünkü diğer tarafta kaldı. Onu da şöyle yanına koydum. Diğerini de getiriyorum. Alamadım, şöyle alayım. Heh, şu. Şimdi sen de gel bakalım şuraya. Birleş. Evet. Dediğim gibi tabii ki cetvelle daha düzgün olabilir. Elimden kaydı. Yapıştırıcı kullansak daha mı iyi olacak acaba? <laughs> Sanki yapıştırıcıyla değil mi? Evet. Bakın bir yuvarlak hal alıyor. Yani 180, 180, 360 derece yapıyor. Hani tam açı 360 derecedir ya. Bu da bir yuvarlak halini alıyor. Tabii ki şunlar kesilebilir bakın. Şu bölmeler kesilebilir. Tam bir yuvarlak görselini görmek için. Görüşmek üzere.